yirmi yirmi beş eğitim ve ruhsal güçlenme yılı olsun. Bu yirmi dört saat içinde ruhun bütün armağanlarını keşfedeceğiz. Kutsal ruhun bizim için neler hazırladığını göreceğiz. Ama başlamadan önce kutsal ruhu tanıtarak başlamak istiyorum. Kutsal ruhun kişiliğini bilmeden kutsal ruhun armağanlarından söz edemeyiz. Amin. Kutsal ruhu kimler tanıyor? Hadi bakalım. Hemen hemen herkes. Umarım bunu gündeme getirmeyenler tembelliklerindendir. Eğer ilk defa geliyorsanız ayağa kalkın, sizi alkışlamak istiyoruz. Bugün bizi ziyarete gelen oldu mu bilmiyorum. Hiç kimse. Hadi bakalım, hepimiz evdeyiz o zaman. O zaman çok rahat konuşabileceğim. Peki kutsal ruh kimdir? Kutsal ruh kimdir? Çoğu zaman genellikle hata yapılır. Sadece dışarıdakiler değil, Hristiyanlar arasında da kutsal ruhun bir güç, bir enerji hareket eden ve bir şeyler yapan bir şey olduğu düşünülür. Ama gerçek şu ki kutsal ruh bir kişidir. Sadece bir kişi değil, aynı zamanda Tanrı'dır. Üçlü birliğin üçüncü kişisi Baba, Oğul ve ama bunu az çok herkes biliyor. Ama durum böyle. Yuhanna on dörtte şöyle yazıyor. Konuşan İsa ve diyor ki, ben babaya dua edeceğim ve o size sonsuza dek sizinle kalacak başka bir tesellici verecek. Gerçeğin ruhu. Yani başka bir tesellici var diyorsa ve başka bir enerji, başka bir güç demiyorsa bunun nedeni kutsal ruhun bir kişi olmasıdır. Bu pasajın ilginç yanı şu ki, Yunanca bilmiyorum, üzgünüm. Yani aranızda Yunanca bilenler varsa beni affedin. Ama biraz araştırma yaptım ve orada başka bir tesellici dediğinde kullandığı terimler allon ve parakleton. Parakleton'u biraz daha iyi biliyoruz ama allon ilginç. Çünkü başka biri demek ama aynı doğadan olan anlamına geliyor. Başka biri ama aynı özelliklere sahip. Peki İsa ne diyor? Size bir başkasını göndereceğim ki o da Tanrı'dır. Tıpkı benim Tanrı olduğum gibi. Farklı birini benden farklı bir şeyi söylemek için kullanabileceği başka kelimeler de vardı. Ama tam olarak bunu kullanıyor çünkü. Evet, başka biri ama benim gibi demek istiyor. Evet. Ve sonra parakleton var. Kesinlikle bunu daha önce defalarca duymuşuzdur ama parakleton ne demek? Parakleton teselli edici, bizim avukatımız, savunucumuz, aracımız, yardımcımızdır. Parakleton kimdir? O hayat yarışını bizimle birlikte koşan koçumuz gibidir, yanımızdadır. Bizi cesaretlendirir, korur, destekler. Kısacası kutsal, dindar ve sağlıklı bir hayat yaşamak için arzuladığımız her şey var. Amin. Kutsal ruh, imanlının muzaffer bir hayat yaşamasını sağlar. Ancak bundan kısa bir süre sonra bahsedeceğiz.
Kutsal Ruhun kim olduğunu, yani üçlü birliğin üçüncü kişisi olduğunu, bir kişi ve Tanrı olduğunu açıkladıktan sonra, şimdi kutsal ruhla en çok bağlantılı olan konudan, yani kutsal ruhta vaftizden bahsedeceğiz. Bazen biraz kafa karışıklığı olabiliyor. Kutsal ruhun vaftizi, kutsal ruhta vaftiz gibi ifadeler kullanıyoruz ama burada kutsal ruhta vaftizden bahsediyoruz. Neden böyle söylüyoruz? Öncelikle bunu söylemeden önce bu vaftiz vaadinin nesiller boyunca süregelen bir vaat olduğunu belirtmek gerekir. Zaten eski ahitten beri Yeşaya da bundan bahseder. Ben de Yoel'i alıntıladım ki bu da Pentekost sırasında alıntılanacak olan bölümdür. Yoel ikide şöyle yazıyor. Bundan sonra olacak ki ruhumu bütün insanlara ya da her bedene çeviriye göre dökeceğim. Oğullarınız ve kızlarınız peygamberlik edecek, yaşlılarınız rüyalar görecek, gençleriniz görüler görecek. O günlerde kölelerimin ve cariyelerimin üzerine de ruhumu dökeceğim. Bu eski ahittir. Yani eski ahitten beri süregelen bir vaat var. Sonra yeni ahite geliyoruz ve burada Yuhanna Vaftizci Yahya var. Luka üçte şöyle diyor. Ben sizi suyla vaftiz ediyorum ama benden daha güçlü olan biri geliyor ve o sizi kutsal ruh ve ateşle vaftiz edecek. Böylece John bu vaadi üstleniyor ve diyor ki bu artık var olmayan bir vaat değil, aslında süresi dolmuş bir vaat de değil. Ben sizi şimdi suyla vaftiz ediyorum ama sizi ateşle ve kutsal ruhla vaftiz edecek biri geliyor. Amin. Ve en sonunda İsa var. İsa Luka yirmi dörtte şöyle diyor. İşte babamın vaat ettiğini size gönderiyorum. Yani yine bu vaatten eski zamanlardan bahsediyoruz. Siz bu şehirde kalın ta ki yukarıdan güçle donatılana kadar. Güzel, çok güzel. Yaşı olmayan vaatler, bugün hala bizim için olan vaatler. Birçok kişi kutsal ruhun sadece elçisel kilise dönemine ait olduğunu düşünür. Yani elçiler varken İsa ilk elçileri oluşturup onları gönderdiğinde kutsal ruhun sadece o zaman dilimine ait olduğu sanılır. Ama gerçek öyle değil. Biz inanıyoruz. Ve buna inanıyoruz çünkü İncil'e dayanıyoruz. Kutsal ruhun bugün de bizim için bir armağan olduğuna inanıyoruz. Kendim için söylüyorum, bugün de geçerli. Bugün de geçerli. Aslında Elçilerin İşleri ikinci bölümde Petrus konuşuyor ve şöyle diyor. Her biriniz günahlarınızın affı için İsa Mesih'in adıyla vaftiz olun ve kutsal ruhun armağanını alacaksınız. Çünkü bu vaat onun konuştuğu kişiler için, yani sizin için, çocuklarınız için ve uzakta olan herkes için, Tanrımız Rabbin çağıracağı herkes içindir. Yani sadece o dönemde yaşayanlar ya da Tanrı'nın zaten çağırdığı kişiler için değil, Tanrı'nın çağıracağı herkes içindir. Sen Tanrı'nın çağrılmışlarından biri misin? Kutsal Ruhun vaadi sizin için. Ve bu akşam henüz bu vaftizi almamış olanlar için dua edeceğiz. Güzel şeyler göreceğiz. Çok doğaüstü bir akşam olacağına söz veriyoruz. Amin. Peki kutsal ruhla vaftiz nedir? Yoksa kutsal ruhtan vaftiz değil midir? Daha önce söylediğimiz gibi İsa Mesih'tir. Vaftizci Yahya sizi kutsal ruhla vaftiz edecek biri geliyor demişti. İsa imanlıyı alır ve onu vaftiz eder. Vaftiz daldırma anlamına gelir. Dolayısıyla sizi kutsal ruha daldırır. Bazen Sam, bir dakika lütfen buraya gelebilir misin? Sana zahmet olacak ama gerçekten önemli bir şey için çağırıyorum. Özür dilerim, rahatsız ettiğim için kusura bakma. Bazen, bazen kutsal ruhla vaftizi biraz duş almak gibi düşünmek gibi bir hata yapıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Yani yukarıdan Tanrı diyor ki, vaftiz ol, öyle mi? Ve bu kutsal ruhla vaftiz mi oluyor? O diyor ki, git. Kutsal ruhla vaftiz tamamlandı. Teşekkürler Sam, çok teşekkür ederim. Ama biz bunun bir vaftiz olduğunu, gökyüzünden üzerimize yağan soğuk bir duş olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten de öyle düşünüyoruz. Neden? Çünkü yukarıdan ateş inip başımıza konduğu yazılıdır. Çünkü yukarıdan bir gücün gelip bizi örteceği yazılıdır. Ama ben bu görüntünün yanlış olduğunu düşünüyorum. Ve sizinle birlikte başka bir sahneyi hayal etmek istiyorum. Kendinizi boş bir yerde hayal edin, tamam mı? Hiçbir şey yok, boş, bir çöl gibi, bir çukur, devasa bir çukur ve biz ortadayız. Ve bir noktada gökyüzünden bu su inmeye başlıyor. Bardakla gördüğümüz gibi ama çok daha önemli bir şekilde. Tamam mı? Gökyüzünden inen bir akış var ve bizi ıslatmaya başlıyor. Tıpkı bugün Sami ıslattığımız gibi. Bizi ıslatmaya başlıyor. Sırılsıklam oluyoruz. Çünkü su durmadan inmeye devam ediyor. Ve sonra bir noktada üzerimizde olan su bu çukuru doldurmaya başlıyor. Ve kutsal ruh inmeye devam ederken çukur dolmaya başlıyor. Yani su üzerimize yağarken su aynı zamanda alttan da yükselmeye başlıyor. Çünkü artık seviyeyi doyurmaya başlıyoruz. Böylece su yükselmeye başlıyor ve önceden sadece üzerimizde olan su artık altımızda da oluyor. Ve su yükselmeye devam ederken su gökten inmeye devam ediyor. Su seviyesi yükseliyor. Bir noktada üzerimizde olan su, sonra altımızda olan su artık etrafımızda da olmaya başlıyor. Nereye varmakta olduğumuzu anlıyor musunuz? Bir noktada su yükselmeye devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor ve biz tamamen suya dalmış halde buluyoruz kendimizi. Üzerimizde su var, altımızda su var. Bir okyanusu hayal edin. Evet, tam olarak bunu yaptım. Kendinizi orada okyanusun derinliklerinde hayal edin. Ne sonunu görecek kadar yukarıdasınız, ne de kumu görecek kadar aşağıda. Tam ortadasınız ve her tarafta su var. Yukarıda su, aşağıda su, sağda su, solda su. Ve kutsal ruh akmaya devam ediyor, inmeye devam ediyor. Ve bir noktada oradasın, benimlesin, suyun tam ortasındasın, hayal edebiliyor musun? Bir noktada ağzını açıp nefes aldığını hayal et. Ne olur? Su her yanımızda, ağzını açıp derin bir nefes alıyorsun.
İçindeki hava dışarı çıktığında su içeri girmeye başlar ve bir noktada üstünde, altında, etrafında olan su artık içinde dolmaya başlar. Ve sana bir haber vermek istiyorum. Ruhla dolmak için ruhun içinde boğulmaya ihtiyacım var. Bir noktada buna ihtiyacım var. Ağzını açmaya, içinde olanı, seni sen yapan havayı dışarı çıkarmaya ihtiyacın var ki kutsal ruhun seni tamamen doldurmasına izin veresin. İşte bu vaftizdir. İşte bu kutsal ruhta vaftizdir. Kutsal ruh sadece üstümüzde olan, sadece bir örtü olan değil, içimizde olmaya başlayan şeydir. Bizi sadece dolduran değil, aynı zamanda dönüştüren bir vaftizdir. Peki bu vaftiz nedir? Şimdi birçok imgeden bahsediyoruz ama sadede gelelim. Bu vaftiz nedir? Bu bir inanlının kutsal ruhun tam ve güçlü bir aşılanmasını aldığı belki de ilk deneyimdir. Dedik ki kutsal ruh senin üzerine gelir, seni doldurur ve sen yeni bir şey hissetmeye başlarsın. Bazı akımlar var ki hayır, Tanrı'nın işlerinde duygusal olmamalısın derler. Ama gerçek şu ki Tanrı duygudur ve kutsal ruh da duygudur. Ve biz de bunun hakkında konuşurken duygularımız var, değil mi? Yani bir noktada sen Tanrı'nın gücüyle doluyorsun. Tanrı'nın varlığı arkanda çok güçlü bir şekilde hissediliyor. Kutsal ruh hareket ediyor ve sen farklı bir şey hissetmeye başlıyorsun. İçine dökülen kutsal ruhtur bu. Ve bu şey seni aynı bırakmaz. Çünkü seni aynı bırakıyorsa bir şey vardır. Yolunda gitmeyen. Onu nasıl alabilirim? Neden alamıyorum? Eh, ben bu vaftizi istiyorum. Yukarıdan gelen ve beni dolduran ve beni neredeyse bir süper kahramana dönüştüren bu gücü istiyorum. Çünkü güçle doluyum. Bunu nasıl elde edebilirim? Kutsal ruhtaki vaftiz bir armağandır. Bu senin liyakatinden dolayı değil, daha fazlasını alabilmek için hiçbir şey yapamazsın. Açıkça. Yani adanmış bir hayat yaşa, kutsallaşma, bunu zaten varsayıyoruz, kilisedeyiz. Ama seni daha layık kılacak hiçbir şey, hiçbir eylem yok. Onu almaya daha uygun hale getirecek hiçbir şey yok. Ve özellikle de bu armağanı almak. Çünkü bu bir armağan ve sana bağlı değil. Seni başkalarından daha iyi yapmaz. Seni başkalarından daha kutsal yapmaz. Henüz almamış bir başkasından daha fazla bir süper kahraman yapmaz. Ama bunu birlikte göreceğiz. Kutsal ruhta bu vaftizi aldığımı nasıl anlarım? Biz inanıyoruz ki bir noktada kutsal ruh içimize girer, akar ve biz de bu kutsal ruhun akışının başka dillerde konuşmak yoluyla kendini göstermesine izin vermeye başlarız. Yani bilmediğimiz, anlamadığımız ama kesinlikle bize ait olmadığını bildiğimiz bir dilde konuşmaya başlarız. Bu kelimeler bize gelmeye başlar. Kutsal ruh içimizde konuşur ve biz de bu kelimeleri tekrar etmeye başlar, akışa kapılırız. Kutsal ruh ile birlikte. Güçle dolduğumuz bu deneyimi yaşarız. Bazıları bunu bir huzur hissi olarak tanımlar. Bazıları ise çok çok güçlü bir duygu olarak tarif eder. Sonra herkes bunu kendi tarzında yaşar. Çünkü kutsal ruh bizim tarzımıza, karakterimize de saygı duyar. Ama olan şey seni olduğun gibi bırakamayacak bir deneyimdir. İçinde akar ve bu kelimeler nehri dışarı taşar.
İncil diyor ki İsa şöyle diyordu. Benden bu nehirler fışkıracak, sizden bu nehirler fışkıracak. Bunlar ruhun diri suyudur dedi. O halde kutsal ruhun içimizde yaptığı şeyin bizden dışarı akması gerekir. Amin. Ancak şunu söylemek önemlidir ki kutsal ruhun vaftizi başka dillerde konuşmak değildir. Bu çok önemli. Dillerde konuşmak bir işarettir, bir delildir ama o değildir. Çünkü eğer vaftizin dillerde konuşmak olduğunu söylersek kutsal ruhun bizimle yapmak istediği şeyin büyük bir kısmını kaçırmış oluruz. Amin. Güç ve ateş vaftizini karakterize eden beş şeye bakalım. Bunu yapmak için sizinle Elçilerin İşleri ikiyi okumak istiyorum. Sanırım bu en bilinen pasajlardan biri. Neyse, ben buradan okudum çünkü daha kolay. Elçilerin İşleri iki, Pentikost'tan bahsediyoruz. Pentikost günü geldiğinde hepsi aynı yerde bir aradaydılar. Birdenbire gökten güçlü bir rüzgarın esişine benzer bir ses geldi ve oturdukları bütün evi doldurdu. Onlara ateşten dillere benzer şeyler göründü. Bunlar ayrılıp her birinin üzerine kondu. Hepsi kutsal ruhla doldu ve ruhun onlara söylettirdiği başka dillerde konuşmaya başladılar. Bu sırada Yeruşalim'de gök altında bulunan her ulustan dindar Yahudiler kalıyordu. Bu ses duyulunca kalabalık toplandı ve şaşkına döndü. Çünkü herkes onları kendi ana dilinde konuşurken duyuyordu. Herkes hayretler içinde kalıp şaşırarak şöyle diyorlardı. Konuşanların hepsi Celileli değil mi? Nasıl oluyor da her birimiz onları kendi ana dilimizde konuşurken duyuyoruz? Biz Partlar, Medler, Elamlılar, Mezopotamya, Yahudiye ve Kapadokya, Pontus ve Asya, Frigya ve Pamfilya, Mısır ve Kirene'ye bağlı Libya bölgelerinden olanlar, Roma'dan gelen hacılar, hem Yahudiler hem de proselitler, Giritliler ve Araplar, kısacası hepimiz, Pugliyalılar, Kalabriyalılar, hepimiz onları Tanrı'nın büyük işlerini kendi dillerimizde anlatırken duyuyoruz. Herkes şaşkınlık ve hayret içindeydi. Birbirlerine bunun ne anlama geldiğini soruyorlardı. Ama bazıları ise onlarla alay ederek bunlar sarhoş olmuş diyorlardı. Tatlı şarapla. Ama Petrus, Büyük Petrus on birlerle birlikte ayağa kalktı. Sesini yükselterek onlara şöyle seslendi. Yahudi erkekler ve Yeruşalim'de oturan sizlerin hepsi bunu bilin ve sözlerime dikkatle kulak verin. Ne kadar güzel bir hikaye bu. Tanrı'nın gücünün yukarıdan inişi, rüzgar, deprem, ateş, ne kadar çoksa o kadar iyi. Sonra bir noktada anlamadıkları dillerde konuşmaya başlıyorlar. Ama dışarıdan bakan herkes onları kendi dilinde anlıyor. Ve sonra Petrus ayağa kalkıyor, konuşmaya başlıyor. İnanılmaz bir vaaz veriyor. Size okumanızı tavsiye ederim. Hatta belki planla öğrenenler için az önce okuduk. İnanılmaz bir vaaz ki tüm aşamaları yeniden yaşatıyor. Ve sonunda diyor ki sizin öldürdüğünüz o İsa Tanrı'dır. Çılgın bir vaaz. Bir noktada insanlar ayağa kalkıyor, yürekten ikna olmuş bir şekilde. Peki biz ne yapmalıyız diyorlar. Ama bundan biraz sonra bahsedeceğiz. Şimdi birlikte ilk noktaya bakalım. Bu ateşle vaftizi karakterize eden ilk nokta onların birlikte olmaları ve sürekli uyum içinde dua etmeleriydi.
Elçilerin İşleri ikide şöyle yazıyor. Tüm bunlar kadınlarla, İsa'nın annesi Meryem'le ve kardeşleriyle birlikte hep bir arada ve sürekli dua ediyorlardı. Kutsal ruh her zaman kendisine saygı gösterilen bir ortamda kendini gösterir. Ve biliyoruz ki kutsal ruhu onurlandırmanın bir yolu da bir olmaktır. İsa dua ediyordu. Onlar bir olsun tıpkı bizim bir olduğumuz gibi. Kilise birleştiğinde kutsal ruh kendini gösterebileceği verimli bir zemin bulur. Amin. Kutsal ruh kilisenin birliği ve uyumu içinde hareket eder. Ama size şunu söylemek istiyorum. Bu İncil'de sevdiğim şeylerden biri. Yaratılış on birde bir hikaye var. Belki bazıları bu bağlantıyı hiç kuramamıştır. Ama bence bu hikaye gözlerimizi yeni bir şekilde açacaktır. Yaratılış on birde Babil Kulesi'nden bahsediliyor ve şöyle başlıyor. Tüm dünya aynı dili konuşuyor ve aynı kelimeleri kullanıyordu. Peki ortam nedir? Hikaye böyle başlıyor. Tüm dünya aynı dili konuşuyor ve aynı kelimeleri kullanıyordu. Yani elimizde aynı dili konuştuğu için birlikte olduğu anlaşılan bir bütün dünya var. Doğuya doğru ilerlerken insanlar bir ovaya rastladılar ve bir noktada şöyle dediler. Gelin ateşte pişmiş tuğlalar yapalım. Sonra gelin kendimize bir şehir ve tepesi göğe kadar ulaşan bir kule inşa edelim. Kendimize bir ün kazanalım ki tüm yeryüzüne dağılmayalım. Ve Rab şehri görmek için aşağı indi ve dedi ki işte onlar tek bir halk, birlikte söyleyelim, tek bir halk ve hepsi tek bir dile sahip. Benimle söyle, tek bir dil. Onların tek bir halk ve tek bir dile sahip olmaları işlerinin başlangıcıdır. Artık yapmak istedikleri hiçbir şey tamamlamalarına engel olunamayacak. Tanrı diyor ki bunlar çok hızlı ilerliyorlar. Hepsi bir arada aynı dili konuşuyorlar. Onları gökyüzüne kadar çıkaracak bir kule inşa ediyorlar. Ama kalplerinin motivasyonu yanlış. Onlar ün istiyorlar. Ve sonra Tanrı diyor ki onları nasıl durdurabilirim? Aşağı iner ve dillerini karıştırır. Böylece biri diğerinin dilini anlamaz. Yani yanlış bir motivasyona sahip birleşmiş bir halk vardı ve Tanrı dilleri bölmek, dilleri dağıtmak zorunda kaldı ki bu halk artık başarılı olamasın. Aslında konuşmaya başlıyorlar ama kimse birbirini anlamıyor ve yeryüzünde dolaşıp kendi işlerine bakıyorlar. Yani dillerin karıştırılması birleşmiş bir halkın bölünmesine sebep oldu. Ve burada Pentikost'a geliyoruz. Ah, Pentikost'u ne kadar çok seviyorum. Çünkü bir noktada Tanrı diyor ki teşekkürler, burada birleşmiş bir halkımız yok. Herkes kendi dilini konuşuyor. Medler, Partlar, Yahudiler ve diğerleri hepsi. Onların durdurulamaz olması nasıl sağlarız? Birleşmiş bir halk olmalarına ve aynı dili konuşmalarına ihtiyacımız var.
Ve bir noktada onlar diyor ki ne yapacağımızı biliyorum. Alevden diller her birinin üzerine konuyor. Bilmedikleri bir dili konuşmaya başlıyorlar. Ve dışarıdan herkes kendi dilinde konuşulduğunu duyuyor. Artık yerlerin mesafeleri yoktu. Artık coğrafi sınırlar yoktu. Artık birinin konuşup diğerinin konuşmadığı dillerin mesafesi yoktu. Ama hepsi birlikte tek bir halk gibi İsa'nın istediği şeyi yapmaya başlayabilirlerdi. Dünyanın sonuna kadar tanık olmak. Petrus ayağa kalkıyor, bir vaaz veriyor ve üç bin kişi iman ediyor. Gerçek bir ateş vaftizi mi istiyorsun? Birlik içinde yürü. Çünkü kutsal ruh kilisede birlik ister. O hareket eder. Birlik ortamında. Çünkü kilise birleştiğinde yenilmez olur. İşte bu, işte bu kutsal ruh kiliseye başladıkları işi tamamlamalarına hiçbir şeyin engel olamayacağı o birliği geri verir. Kutsal ruhun bize yeniden verdiği, geri kazandırdığı şey budur. İşte o birlik şimdi ne yapmak isterlerse tamamlanacak demek. Çünkü onlar yenilmez. İkinci madde. Kutsal ruh herkes içindir. Onlara ateşten diller göründü ve her birinin üzerine bir tane indi. Evet. Yoksa sadece görevlendirilen Petrus'un üzerine mi indi? Yoksa sadece İsa'nın kardeşlerinin, yani en yakınlarının üzerine mi indi? Yoksa sadece hizmet edenlerin üzerine mi indi? Kutsal ruh herkes içindir. Kutsal ruh indiğinde her birinin üzerine bir ateş dili kondu. Ve hepsi ruhun kendilerine ifade etme yeteneği verdiği şekilde dillerle konuşmaya başladılar. Yoel'de az önce okuduk, onun ruhunu her insanın üzerine dökeceği yazıyor. Her insanın, sadece pastörlerin, sadece müjdecilerin, sadece ibadet liderlerinin, sadece vaizlerin değil, herkesin, her insanın, gençlerin, yaşlıların, daha gençlerin, daha az gençlerin, erkeklerin, kadınların, her dilden, her etnik kökenden, her bölgeden olanların üzerine Kutsal ruh herkes içindir ve herkes için olmasının sebebi hiçbirimizin onu aldığında kendini bir başkasından üstün hissetmemesidir. Ah, ben kutsal ruhun vaftizini aldım, sen almadın. Eh, ben bunu hak ettim, sen ise etmedin. Çok ilginç bir şey düşündüm. Ateş onların her birinin başının üzerine indi. Böylece herkes diğerlerinde olduğunu görebildi ama kendisinde olup olmadığını bilmiyordu. Onu ellerinin üzerine koymadı. Çünkü ellerde olsaydı herkes görebilirdi. Onu başlarının üzerine koydu. Böylece orada bulunan herkesin de kutsal ruha sahip olduğunu görebildiler. Herkes kardeşinin üzerinde gerçekleşen meshedilmenin farkına vardı. Böylece bakışlar başkasına odaklandı. Kimse ben senden daha çok hak ettim demedi. Çünkü inen ve herkesi kendi isteğine göre dolduran kutsal ruhtur. Amin.
Üçüncü nokta, kutsal ruhla vaftiz gürültü yapar. Ve beni yanlış anlamayın, gürültülü olmaktan, eksantrik olmaktan ve tuhaf şeyler yapmaktan bahsetmiyorum. O halde kısacası ruh dilediği gibi hareket eder fakat biz bundan bahsetmiyoruz, tamam mı? Neyden bahsediyoruz? Elçilerin İşleri ikiyi tekrar okuyalım. Kudüs'te her milletten din adamlarının yaşadığı yazılıdır. Olayın yaşandığı gün yazılmamış mı? Tamam, anlatacağım. Ses! Peki insanları o yüksek tavan arasına çeken şey neydi? O ses duyulunca kalabalık toplandı. Vaftizi deneyimlemeyi düşünemezsiniz. Kutsal ruhta ki o saf güçtür, sessizce ve gizlice yaşanamaz. Kutsal ruh indiğinde şehirdeki insanlar bir ses duyar ve yaklaşır, koşarlar. O zaman sana sormak istiyorum. Kutsal ruhu içinde ne kadar yankılatıyorsun? Gizlice ve sessizce kalarak bir güç vaftizi yaşayamazsın. Elçilerin İşleri bir sekizde şöyle yazıyor. Ama siz alacaksınız. Bunu biliyoruz. Elçilerin İşleri bir sekiz. Yılın başından beri Power'da söylüyoruz. Ama kutsal ruh üzerinize indiğinde güç alacaksınız. Ve güç Yunanca dunamis kelimesidir. Buradan dinamit ve diğer her şey türemiştir. Dunamis nedir? Güçtür, patlamadır, dinamittir. Şimdi bunu alıp da sessiz kalabileceğini nasıl düşünebilirsin? Hayatının bundan etkilenmeden ateş ve güç vaftizini yaşayabileceğini nasıl düşünebilirsin? Markos on altıda şöyle yazıyor. Bunlar iman edenleri takip edecek belirtilerdir. Benim adımla cinleri kovacaklar, yeni dillerle konuşacaklar, yılanları ellerine alacaklar ve zehir içseler bile onlara hiçbir zarar gelmeyecek. Hastaların üzerine ellerini koyacaklar ve onlar iyileşecek. İşte kutsal ruhun yaptığı budur. Eğer hayatınızda bunlar olmuyorsa kendimize bazı sorular sormamız gerekiyor. Mutlaka kendimize bazı sorular sormamız gerekiyor. Çünkü vaat budur. Bunlar eşlik edebilecek işaretler mi? Acaba bunlar eşlik edecek işaretler mi? İşte iman edenlere eşlik edecek ayetler. Amin. Bunu kutsal ruhtan isteyebiliriz. Birinci Korintliler dörtte şöyle yazıyor. Tanrı'nın krallığı sözde değil güçtedir. Güç. Kayıtsız kalamazsın. Hayatın aynı kalamaz. Çünkü kutsal ruh içine girdiğinde ve kutsal ruhta bir vaftiz aldığında kutsal kitapın dediğine göre İsa'yı ölümden diriltenle aynı güce sahip olmaya başlarsın. Yani içinde ruhunda ölümlerden canları koparıp alan bir ruh var. İçinde sana doğaüstü bir güç veren İsa'yı ölümden diriltenle aynı güce sahip bir ruh var. Ve bana kayıtsız kalabileceğini mi söylüyorsun? Ve bunun hayatında bir değişiklik yaratmadığını mı söylüyorsun? Kutsal ruh bizi tamamen doldurduğunda oruç tutacak güce sahip oluruz. Affetmek için güç, kalkıp dua etmek için güç, aracılık etmek için güç, her şeye rağmen devam etmek için güç. İşte Tanrı'nın gücü bunu yapar. Etkili tanıklar olma gücü. Etrafımızdaki herkes bizimle alay etse bile.
Çünkü bazıları ne olduğunu anlamak için gürültüye çekilirken bu ne anlama geliyor diye soruyorlardı. Diğerleri ise onlara bakıp gülerek sarhoş olmuşlar diyorlardı. Hazırlan, hazırlan. Ve kutsal ruhun vaftizi geldiğinde, kutsal ruh seni tamamen doldurduğunda sen de bir ses çıkaracaksın ve bu sesi bazıları sever. Bazıları ise pek sevmez. Ama bir şeyden emin olabilirsin. Kutsal ruh yeryüzüne indiğinde kimse kayıtsız kalmaz. Tamam mı? Dördüncü nokta, kutsal ruh seni otorite ve etkinlikle doldurur. Petrus'un eğitimi yoktu. Petrus bir haham değildi. Petrus bir rahip değildi. Petrus sinagoglarda bulunmazdı. Ama bir noktada kutsal ruh indiğinde Petrus ayağa kalkıyor ve beni öldürüyor. Az önce okuyordum ve gülmekten kendimi alamadım. Çünkü ayağa kalkıyor ve diyor ki Yahudiyeli adamlar, size söyleyeceğim şeyi dikkatlice dinleyin. Yani bu adam hiçbir şey yokken, etrafında insanlar varken ki İncil diyor ki bunlar dindar adamlardı. O anda orada bulunanlar dindarlardı. Çünkü o sırada Pentekost vardı. Bu bir bayramdı. Yani hepsi dindar adamlardı ve Petrus tüm bu dindar adamların ortasında eğitimsiz bir halk adamı olarak ayağa kalkıyor. Ve diyor ki adamlar, size söyleyeceğim şeyi çok iyi dinleyin, dikkat edin. Sonra vaaz veriyor ve İncil diyor ki vaazının sonunda Elçilerin İşleri iki otuz yedide bunları duyunca yüreklerinden vuruldular ve Petrus'a ve diğer elçilere kardeşler ne yapmalıyız diye sordular. Kendini çok küçük, çok cahil, çok yetersiz, uygun olmayan biri olarak hisseden herkes için bir haberim var. Sana otoriteyi verecek olan kutsal ruhtur. Ve etkinlik. Sosyal kökenin, başarıların ne kilisede ne de işte hangi pozisyonda olduğun önemli değil. Sana otoriteyi ve etkinliği verecek olan kutsal ruhtur. Ayağa kalkma yetkisi, konuşma yetkisi ve ikna etme etkinliği. İkna edenin kutsal ruh olduğunu biliyoruz. Ama o her birimize yerleştirdiği otoriteyi ve etkinliği kullanır. Amin. Beşinci nokta. Vaftiz değildir. Sadece senin için. Kaç kişi şimdiden aman Tanrım içimde ne büyük bir güç var. Dünyayı fethetmek istiyorum. Dışarı çıkıp vaaz vereceğim. üç bin kişi iman edecek. Sonra bir noktada ellerimi koyacağım. Hastalar iyileşecek. Yılanları yiyeceğim ve bana hiçbir şey olmayacak diye düşünüyordu. Güzel, harika ama vaftiz sadece senin için değildir. O ses meydana geldiğinde, kutsal ruh indiğinde kalabalık toplandı. Onlar değil, onlar zaten birlikteydi. Zaten üst odadaydılar, öyle değil mi? Zaten dua ediyorlardı, hepsi aynı fikirdeydi. Ama o ses geldiğinde dışarıdaki kalabalık toplanıyor ve olup biteni dinlemeye gidiyor. Ve İncil diyor ki şaşırıyorlar ve hayret ediyorlardı.
Kesinlikle kutsal ruhta vaftiz olmak ve kutsal ruhun hayatımızda akması bize de faydalar sağlar. İncil diyor ki, birazdan göreceğiz. Birisi dillerle konuştuğunda kendini geliştirir. Yani kendimizi inşa ediyoruz. İnancımızı inşa ediyoruz. İçsel insanı geliştiriyoruz. Ama vaftiz sadece bundan ibaret değil. Kutsal ruh sadece bundan ibaret değil. Eğer bunu böyle yaşıyorsan, bugün sana bunu doğru şekilde yaşamanı sağlayacak başka yorumlar vermek istiyorum. Kutsal ruh seni doldurduğunda üç farklı yönde dönüşüm ve fayda getirir. Ben diyorum ki üç yön, hepsi önemli, hepsi temel. Biri diğerinden daha fazla ya da daha az değil, üçü de eşit. Tamam mı? Kutsal ruh hangi yönlere etki eder? Bize, inanmayanlara ve kiliseye fayda getirir. Şimdi bunu birlikte göreceğiz ama bunu bilmemiz önemli. Kutsal ruh bizi vaftiz ettiğinde üç amacı vardır. Birincisi, henüz inanmayanlara tanık olmamız içindir. Kutsal kitap şöyle der: yukarıdan güçle donatılacaksınız ve bana tanık olacaksınız. Eğer bu yoksa zaten ilk noktayı kaçırıyoruz demektir. İsa'nın vaadi şuydu. Siz alacaksınız, tamam mı? Yani birinci nokta tanık olmak, ikinci nokta imanlının kişisel gelişimi ve bina edilmesi, üçüncü nokta ise kilisenin bina edilmesi ve büyümesidir. Bize gelince içsel yapımız, içsel insanımızın inşası konusunda kutsal ruh bunu birçok farklı şekilde yapar. Daha içimize girdiğinde, bizi doldurmaya başladığında bizimle konuşmaya başlar. Yaralarımızı iyileştirir, düzeltilmesi gerekenleri düzeltir, düzeltilmesi gerekenleri ortaya çıkarır, bizi düzeltir, bize öğretir. Yani içimizde çalışmaya başlar. Sonra bunu yapabilmemiz için bize bir de armağan verdi.